1,5 saat, 5 saat tamam işte. Gündüz yayın yok. Pek açmıyorum gündüz yayını.
Başka işlere koşturuyor.
BF 1 ve 5 yani sırayla gidiyoruz. O gün hangi en son full BF 1 oynadık. Öncesinde BF 5, öncesinde 42. Şimdi tekrar. Yani 1 pardon işte 1, 5, 42 falan filan sırayla gidiyor. Ama aynı gün içinde iki oyun değiştirmeyiz. Çünkü bugün 42 diye duyurdum. BF 42 oyuncuları geliyor. Anlatabildim mi? Haliyle de 4-5 saat oynayacağız ve herkes oynayacak yani bu oyunu.
Herkes tüm BF'lere doyacak.
Ulan şarjörü <laughs> 50'ye düşürüyor ama dehşet de range ve firepower ekliyor ama yok kalsın. 50'ye düşmesin şarjörüm.
Kalabalığa bak. <laughs>
Galiba otobüse gidiyor herkes.
Koş koş sessiz koş. Sessiz pandaya takıldım ben.
Siz...
Let's fly. BF 3 4 onlar da güzel de şimdi. Oyuncu bulmak, ayarlamak, şey yapmak zor. En popüler oyunlar 3 tane oyun dönüyoruz. Düşünün işte. 3 tane BF dönüyoruz. Daha ne olsun. Herkes, her Battlefield oyuncusu bu serverlarda, bu maçlarda birbiriyle oynuyor. Olay da bu.
Ha bir de şeye bakıyorsun yani server'ı kaç kişilik kurabiliyorsun? Kaç kişi bu oyun sahip?
Tabii.
Yani bu da o da var.
Baksana direkt zaten.
B3, B2 alınıyorlar.
Ne zaman adam görürüz? Bu haritayı açtık da ne zaman
Abi
B2'de.
savaşacağım ben?
Önünde abi B2'de.
B2'de önünde geminin içerisinde ortasında mı arkası mı artık?
Üst katta mısınız?
Ay, alttayım şu anda, üste çıkacağım inşallah.
Ama öldüm, o kadar çok koştum ki hani yoruldum.
Ha.
Koşmaktan yorulup öldüm.
Abi kalk kalk kalk, önün dolu. Dur dur. Gel geminin içerisinde selamlar. Hoş geldiniz.
Tamam.
Bundan sonra sıra 5'te evet. Evet sıra 5'te.
Aa 5 oynarım bak.
Yakışır. Ben hepsinde varım.
5.
En son 1'de de 41 vurduğum için artık orada da özgüvenim geldi. Zaten 5 ve 42'de ki sorunum yok. Silah falan geliştirip de ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum? Gemi mi hareket ediyor?
Gemiyi çökertmeyin lan. Aa. Onun avradını, geminin kapağı düştü gözümün önünde.
Gemi, düşen gemi.
Geminin yan kapağı düştü abi. Gemiye bir şey oldu abi.
No.
Geminin tansiyonu düştü abi.
Ne yaşıyoruz ya?
Göremiyorum.
Yukarı gidenler var. Bu haritaya dair hiçbir fikrim yok. BF1'de evet pompalı ve Martini Henry. Ya sniper ve pompalı oynuyorum BF1'de. Düştüm ben.
Grenade yedik. Ben öyle bir duvar düştü dedin ki abi, geminin duvarı düştü. Gözlerim gerçekten aradı yani.
Şu anda sattım şu anda. Ve ölmeyi hak ettim yani. Sattım ve ölmeyi hak ettim. Ben bu maç satacağım, karar verdim. Ha bu maç kim?
Ya.
Sniper deneye. Tamam hadi. Bu satış maçı. Tamam bu süper. Satış maçı sniper deneyelim hadi. Recon Casper. <laughs> Friendly Ghost. Doğacak yer yok lan.
Uf, çok koşacağız ya.
Şimdi
Abi de doymuyor.
Evet ya. Uy, bunu niye açtık biz ya?
bunu niye yaptık ya?
Niye böyle bir çılgınlık yaptık biz kardeşim?
Bilmiyorum, server'ı kim kurdu ya? Ona söyle ya. <laughs>
Ailenizin dostu Casper'la sniper saati. Casper the Friendly Ghost.
Aha lag var.
La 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 la. Öf. Çok iyi. Öf.
Oo.
Oğlum ben hepsini işaretliyorum şu an.
Buralara bakın.
Aa vurdum. Vurdum mu lan? Yok vurmadım değil mi? Vursam yazar da. Çok üzerine tutuyorum herhalde. Dur. Gene üstüne gitti değil mi? Neresine gidiyor acaba attıklarım ya? Vallahi ben dedim sniper'da öyle arkadaşlar. Ama bir çözmeye çalışalım. Dur şimdi. Neresine gidiyor? Normal sıkacağım. Ölçeceğiz. Topuğa doğru gidiyor aslında. Azıcık kafasının üstüne yani. Aa, aha bak asist geldi. O ses ne ya? O çıkıdık çıkıdık. Benden mi geliyor?
Abi işaretliyorum ya adamlara, şey yapıyorum Q'la.
Kanka çok spamlamasana, sürekli çukuduk çukuduk ses geliyor ya.
Ha tamam.
Bir şey oluyor sanıyorum.
Ha oyun içinden size nasıl geliyor? Klavye sesi mi oyun içi mi?
Yok. Çık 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 sinyal sesi sürekli.
Ha. Tamam efendim işaret.
Zaten işaretlesen ne olacak? O yüzden çok da şey değil. Bittiler. Tamam. Hiç vuramadım. Bence çok iyiydi. İyi başlangıç. Şimdi biraz daha yaklaşalım. 200 metrede 3-4 milim üstüne. Pi, ben onu... Hayırlısı be. Bakayım. Bakayım bir. Evet gördüm. Çok güzel uçuyor. Havada bakın böyle tak vurdum mesela. Pat öldü, vurdum öldü. Gördünüz mü? Bak çok uzaklardan.
Oskan hoş geldin.
Bak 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 bak. Vurdum öldü. Bu da öldü. Sıradaki başka.
Başka kimi öldüreyim? Dur şunlardan dikeceğim değil mi? Ah.
Üf.
Ölen burada başlasın. Tamam, bir şunları da öldüreyim. Tak, o da öldü.
Üf.
Pat, bu da öldü.
Kuş mu öldürüyorsunuz? Hayırdır la?
Yo, bu da öldü. Aa, vurdum lan bunu gerçekten.
Vallahi ben kuş öldürüyorum şu an.
O da bir şey oldu ona. Tak, o da öldü.
Abi şu o da gitti. Şurada bak kapıda.
Şıpıdık havada aldım bunu da. Çüş, o da gitti.
Oo, 211 metre double kill. Oo.
Ben 222'den üçlü kill yaptım. Az evvel yaptım.
Helal.
Evet. Gene bu da öldü. Yok ediyorum ya. Bakayım. Of var ya, bayağı yok ediyorum. Devam, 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 devam. Çok iyi. Bak bak seyredin. Bak. O da öldü.
O da öldü.
Şu da öldü.
<laughs>
Bu koşu yolunda öldü. Başka bu bakkala gitti zaten. Bu bakkala giderken öldü. Ion Sword, kendimi övmeyi hiç sevmem ama galiba dünyanın en iyi sniper falanım ben ya. Bakayım. Her pencerede. Ah gel. Hop, bu da öldü mü? Aa, öldü lan gerçekten. Aa, adam öldürdüm. Bak bu da öldü. Bu da öldü mesela. Sonra bakayım.
İyisin Panda, iyisin, iyisin.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika, ben bir ciddi ciddi sıkayım bir dakika.
Yaptın bu sporu.
Bunu beklemiyordum böyle bir şey olacağını.
Allah
Allah Allah.
Yakınıza geliyorlar. Yakınınıza geliyorlar.
Yakın yakın yakın.
Dikkat.
Heyecanlandım. Bir daha çıkarsana kafayı kardeşim. Heyecanlandım. Aa, yakınımda adam var. Sinyal çakıyor, evet.
Evet evet.
Boşluk, sana güveniyorum kardeşim.
Abi çok kalabalık. 3, 4, 5 kişi var. Konteyner arasında.
Keşke çıkmasaydım. Keşke çıkmasaydım. Ne güzel öldürüyordum, kıskandılar. Arda arda iki headshot atınca kıskandılar ve öldürttüler beni. Boşluk beni korumadı.
Oo, bayağı 8 kişi varmış.
Lan ne alakası var?
Boşluk beni korumadı, öldüm. Korumadın kardeşim, korudun mu?
Ben mi koruyacaktım? Sniper'la.
Evet, sniper olan benim, assault olan sensin. Kim kim? Ben uzağı koruyacağım, sen yakını.
Yo.
Bunu da ben mi öğreteyim?
Ben assault değilim. Ben sniper'ım.
Ha, sen de mi sniper oynuyorsun?
Ha.
O zaman seyret. Pat! Vurdum, öldü. İnanmıyorsun ama
Ya.
Üf.
Öf. Bu da öldü.
Helal.
Başka kimi öldüreyim? Şurada adam mı lan o? Adam. Hop.
Çiçek o. Çiçek o.
Arkadan sıkıyor. Al sen de öl. Ölmedi. Sen öl. O da ölmedi. Ölmediler. Başka bir de gene uzaktan şey yapayım. Şöyle bir tepeye çıkayım. Var mı oyunda bir?
Bir de aşkın olayım.
Aşkın olayım, sende kalayım.
<laughs> Kim o? Aha.
Hiç bize bir aşkın olayım editi yapan yok. Hep siyasiler arkadaş ya. İlla adaylık mı koyalım? Nedir yani bize de aşkın olayım editi yapılması için? Oo, kim o çılgın bana? Ey, not ettim seni. Şimdi ıskaladım. Şimdi bir daha sık. Bir daha sık, neredesin?
Ulan ne oluyor bunda?
Vallahi sıktı. Çok iyi sıktı. Bence çok iyi. Çaylar bedava. Şimdi zafrak. Çaylar şöyle. 4 çay içene 5. bedava yaparım. Yoksa ülke ekonomi, şimdi devlete de yük olamayız.
Allah!
Allah. İkili ikili ikili.
Birileri imana geldi. En tepeye mi çıkayım geminin?
Gemi mi?
Gemi ya oğlum bu işte. Değil mi?
Ha, gemiyi mi aldınız? Ha, geleyim ben, haberim yok gemiyi aldığınızı.
Oo, sen oraya bak, gene kendini vermiyorsun. Sen bir 14 kilo aldın, hemen şımardın galiba.
Bu bir. Bunu vurdum. Bu da öldü.
Beni vurmayın lan, şuraya çıkacağım. La vurmayın ya. Ya niye vuruyorsunuz oğlum beni ya?
Allah.
Bu öldü.
Ama niye vuruyorsunuz beni?
Bu da öldü.
Helal.
Bu da öldü.
Öf helal.
Çıkamadım yukarı panda.
Öbürünü de öldür. Öbürünü de öldür.
Bu ah be. Olmadı. Olmadı. Yanındayım lan.
Sen iyi ki çıkmamışsın panda. Senin yerine ben öldüm orada.
Ha, bana da sapladılar sağ olsunlar ya, boş geçmediler.
Aha. Bir dakika bir dakika, yeni doğdum arkadaşlar.
Oh.
Bir saniye.
İpli yukarı bak, gemiye çıkıyor. Çıktı. Ah be, ölmedi. Ölmedi. Öldü.
Aşkın olayım o zaman.
Aşkın olayım.
Gerçekten dünyanın en kötü sniper'ıyım ya, mükemmel. Nasıl vuruluyor oğlum bu ya? Bu mesafeden de mi üstüne tutacağım? Biraz daha yukarı çıkarım o zaman. Tepeden sıktığım için kurşun otomatik gider değil mi bu defa? Herkes dövüyor kardeşim beni.
Ya arkada.
Herkes beni dövüyor.
O da öldü.
Helal.
Helal boşluk.
Ah.
Öbürünü öldürdüm mü boşluk?
Yok. Onu o iple sarkıyordu. Bir dakika.
Bir şey diyeyim mi? Öbürünü de öldürürsün. Benim tanıdığım boşluk öbürünü de öldürür.
Aa, vurdum onu. Ölmedi. Dur vurma. Vurma sen vurma. Kimsin sen?
Bak vuruyorum bu arada arkadaşlar ama ölmüyorlar yani. Ne yapalım? Efektler anlıyorsunuzdur.
Aa, yanımıza geldi lan. Geminin yanında var sniper'lar. Dikkat edin. Altınıza geldi. Alt katta. Geldi, iki
Güzel vurdum
Hepimizi
kişi gel.
ha.
temizlediler. Hepimizi temizlediler.
Mert hoş geldin. Vallahi kardeşim 3. headshot'ımı attım ben. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Dünyanın en iyi... Evet.
Sen ileri gidiyordun. Niye geri döndün? Ne gerek var?
Özlemiştir belki seni.
Dünyanın...
Aa buraya düşman var.
O kim?
Geliyorum ben. Aşkım şıpıdık dıdı şıptı şıpıdık.
Ah be, onu öldürdüm.
Şıpıdık olayım.
Beni kaldır.
Onu da kaldırın. Kaldırın bu çocuğu.
Öldürdüm adamı ya, hadi. Kaldıran yok.
Kapat bunu da. Kaldıranların bol olsun boşluğum.
Hiç kimse kaldırmıyor ya.
Sevenin yok o zaman.
Yok abi, sevenim yok.
Var mı?
Yani bir yeni yaşımızda sevenimiz yok, onu biliyorum artık.
Aga be.
Yapma be.
Ah. İşte bu efkardır arkadaşlar. T'ye basınca ne oluyor Serhat? Basayım yani. Enes'cim hoş geldin bu arada. Çok güzel. Aa manzara gösterebilirim. Şu kum fırtınasını gösterebilirim. Kum fırtınası mı oluyor? Aa buna da bundan takılıyormuş ha.
Yalnız birisi fırtınanın...
Ya.
Ben fırtınayı engelleyeceğim, merak etmeyin. Ben durduruyorum onu.
<laughs>
İşe yaramıyor sanki Sefa, ne diyorsun lan?
Abi yaramıyor ya galiba fırtınayı bitireceğiz. Bitirmek yerine fırtına bizi bitirecek.
Hadi gir içine, koş. Koş.
Allah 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 Allah.
Daran dan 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 daran dan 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 dan. Zavara oğlum. <coughs> Bok.
Ay!
Toz yuttum.
Nefesim gitti. Konuşamıyorum.
Acı harita dışında kaldık ha.
Ah.
Daran dan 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 dan.
Ah.
Daran dan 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 dan.
Ölmüyor, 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 ölmüyor.
Zan. Zan zan zan.
Arkadaşım.
Bir daha kapılıyorum fırtınaya. Darara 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 darara. Saldım kendimi. Kapıldım mı lan?
Kapılıyor, kapılıyoruz, kapılıyoruz.
Ölüyorum lan. Eyvah oğlum öldürüyormuş lan bu fırtına. At beni dışarı.
Ananı avradını. Harita oha. Sefa boşluk beni görüyor musun? Neredeyim?
Evet. Geliyorum.
Daran tant da dan tant gel lan buraya. Daran tant da dan tant. Gel koçum. Senden korkan senin gibi olsun. Köpek fırtına.
Abi bir arkalayamıyorum herifi ya.
Daran tant da dan tant.
Hep arka.
Kaçma gel buraya kaçma. Kaçma konuşacağız.
Yalnız sen iyi yükseldin panda.
Evet ben inemiyorum lan öyle bir sorunum var benim. Arkadaşlar tüm oyunculara söylüyorum. Beni tepede gören öldürsün. İnemiyorum. <laughs> Biraz fazla yükselmiş olabiliriz. Sen bana mı sıkıyorsun lan oradan? He? Komik mi lan? Al sana no scope sniper yallah. Öldün çık. Pilot olmadık ama biz de uçuyoruz evvelallah.
Hadi bakalım.
Anam combat area. Aa, çabuk. Kes.
Allah evet combat arayaymış.
Aha girdim son anda girdim. Alın biraz da bu haritayı böyle görün arkadaşlar.
Yalnız Allah böyle güzel gözüküyor ha.
Öyle değil mi? Işıklandırmalar şeyler.
Evet.
Dur. Ben bu oyuncuların
Ah!
Aha biri sıktı aha gidiyorum.
Kill aldım.
Kesin o paraşütü.
Kill aldım.
Holmes indirdi beni. Hala cesedim iniyor yere.
Ben seninle aynı yükseklikten sniper'la kill aldım.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Helal olsun. Ben normalde de alamadığım için izlemekle yetiniyorum. Bak bak pat öldü gör. Vurdum bu arada. Gerçekten vurdum. Vallahi vurdum. Ölmedi ama vurdum yani.
Geliyorum.
Tant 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 tant. Zagada zagada bam bam. Ölü. Aa bu çay çok soğumuş artık şimdi.
baydı. Ölmekten baydım. 5 vurmuşum ya.
Boşluk.
Ha.
Sana güzel bir haberim var.
Ne oldu?
Tabbas.
3.
<laughs>
Nasıl?
Kardeşim onu...
Moralin yerine geldi değil mi?
Hayır ya öyle de takım arkadaşım da az vurması beni hoşnut eder.
Ay kıyamam sana. Dur lan vurayım hemen. Ben ne bileyim ben sevinirsin sanmıştım.
Yok canım ne sevineceğiz ya.
Tamam bu ciddi, bir dakika. Boşluğun moralini düzeltmek bizim görevimizdir.
Boşluk o zaman tab bas bir daha.
Dur mouse çıktı, onu tapıyorum şu an.
Hemen kardeşim.
Ha.
Hemen boşluğun moralini düzeltmek görevimizdir. Geliyorum.
Abi inanamıyorum, oradaki el bombası.
Benim boşluğumu üzdüler. Kendi seyircilerimiz, canımız, boşluğumu üzdüler. Çok vurdunuz bu çocuğu.
Ha, kalktım sen, tamam.
Düşman nerede lan?
Geminin içerisinde, dışında, üstünde, altında.
Üstünde biz varız.
Vallahi yukarı çıkan vardı. Hınzır.
Altına atlarım ama.
Oo.
Orada oba onlara sıkamam ben buradan. Ha, o da bir yöntem tabii.
Reload.
Boşluğa destek şeyi. Killeri.
O da gitti.
Helal. Siz benim boşluğumu nasıl üzersiniz?
Aa.
Hemen vurdum.
Yapmayın. Ya abi inanamıyorum ya.
Üf üf füzeler müzeler yağıyor bak.
Ben bu adamı üzdürtmem. Yok mu? Ha var. Kankam çekil, arkanda adam var oğlum.
Bu da gitti.
Ya adam benim <laughs> namluya kafa sokmaktan nişan aldırtmadı.
Oo, 214 double kill.
Bu yüzden termal durum. Tabii boşluk tamam. Toparladık, merak etme, ciddiye alıyorum. Bir 15 kile çıkacağım.
Abi gemiye üste çıktı.
15 kile çıkacağım hemen.
Üste çıktı ya. Sniper'la uzağa bakıyorum, yakın adam geliyor. Uzaktaki adam beni vuruyor. Ben yani sakinim, yok canım, sakinim. Sakinim ben.
Benle takıl. Ananı avradını. Ama buraya mayın konmaz Gökalp, çok ayıp. Oh öldün sen de. Oh canıma değsin. Boşluk benle takıl. Bana spamlı ol abi.
Yani,
Taraya taraya gidelim gel.
oğlum sniper aldım şu an.
Ben öncü olarak gideceğim. Ya bırak sniper oğlum.
Şu an sniper'lı.
Biz sniper kullanamıyoruz bu oyunda işte. Ne yapacaksın?
Bak
Biz ratata tarayan adamlarız.
24 kill only sniper öyle söyleyeyim yani.
Bak Sefa yapıyor.
Yaparsınız siz, aslansınız.
Yok ben yapamam canım. Gaza da gelmem.
<laughs> Yani biz onu biraz gaz demeyelim de size böyle bir enerji olsun istiyorum.
Ben de 24 kilo alırım. Sıkıntı yok. Ay.
Enerji misin sen ya? Değil mi?
Tabii ki.
Tuna'nın buzdolabında ne var? Söyle Tuna.
Bu arada getirdim. Yemin ediyorum şu anda Monster duruyor yanımda.
Ya adam Monster içiyor, görüyor musun? Niye? Çünkü bir enerjik bir oyun oynamak istiyor.
Arkadaşlar her şey yolunda mı? Hop şurada reload edeyim. Koruyun beni. O sırada canavar. Chipaps.
Helalsiniz siz. Burada da var, burada da var, burada da var. Abi alamazsınız beni burada. Ben öleyim. Ölem ben, ölem.
Seyf Alkan geldim kardeşim. Öldüm kardeşim.
Dur dur dur.
Senin öldüğün yerde öldüm. Canavar. Kaç olduk? 10. 5 daha vururum.
Boşluk.
Bence bu haritada kar.
İntikamını aldım boşluk.
Ben öldüm. Ha iyi.
Nasıl sniper'la Zaga Zaga arasındaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Bazı insanların sniper'a yeteneği yoktur. Ben de isterim yoksa. Köpek gibi vurayım böyle şak şak çıtak çıtak pat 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 pat.
Bazı insanların da portakalları vardır.
Cibili cibili cibili.
Aynen öyle kardeşim.
Alır MP5'liğini yok eder.
O, ama sen de öldün.
Ah chat.
Allah o ne?
Ölmedi. Ölmedi mi lan? Ölmedi. Ölmemiş. Öldü sandım. Ölmeliydi. Şimdi nereden girip avlayacağım biliyor musunuz arkadaşlar? B1'den taraya taraya ilerleyeceğim.
Tabancayı niye getirdin?
Şu bir. A, kasma, kasma, kasma. Ne olursun, ne olursun, ne olursun.
Şurada bizden yok, kimse yok. Ora bizim kontrolümüzde. O zaman direkt gemiye dalıyorum. Her şey kontrolümüz altında. Buradan tepeye mi çıkılıyor şimdi? Çıkalım.
Yalnız tepe biraz kalabalık.
Burada da bizden var.
Geminin kıç tarafı.
Onlar düşünsün kardeşim. Onlar düşünecek.
O da doğru.
Geminin kıç tarafı. Kıç tarafı.
Ben zaga zagayı çektim.
Aa Charlie. Selam. Charlie'cim selamlar.
Şu saatten sonra onlar düşünecek.
Kıçtı.
Ya kasma be oyun.
Bu ne lan?
Kasma gülüm. Aha.
Buz.
Ne zaman aşağı baksam ölürüm. O yüzden geçiyorum.
Boşluk help me. 15 metre.
Neredesin?
Düşman nerede oğlum? Her yere ele geçirmişiz ki burada. Bak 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 bak. Gördüm seni Pikachu.
İçeriden merdivenler dikkat.
<laughs>
<laughs>
Hop buradan atla.
Dur.
Aa, ölmedi.
Anam. Hop buradan düş aşağı. Ha yukarı. Lan illa yukarı mı çıkılıyor buradan? Aşağı nasıl düşüyor? Çık fırla. Ne oluyor lan? Düşman nerede?
Abi düşman şey, bizim takımdan biri öyle bir roket attı ki her taraf oldu gri. Hop.
Yok abi, sniper ölmüyor ya. Sıkıyorum.
Ulan gerçekten şu hipfire çok dandik. Bunun için hipfire için başka bir şey bulacağım. İkinci silah olarak bir shotgun matgun alacağım. Battlefield, evet, yok yok. Ben Battlefield sniper'ı değilim yani. Yapacak bir şey yok. Bir de zaten Martini Henry'i dürbünsüz kullanan adam. O yüzden. Aynalı Martin yaptırdım da. Anam anam gel. Kaçırdım be.
Ay ay.
Asist kaldı. Bombayla yakalandım elimde.
Sefa, burası dolu, geminin üstü. Bulundu, öldüğüm yer dolu.
Biliyorum.
Heh.
Biliyorum biliyorum. Çatışıyordum. Ama tabii ki öldüm.
Kim sıkıyor benim arkadaşlarıma ya? Benim merdivendeki arkadaşlarıma sen mi sıkıyorsun?
Benim merdivendeki arkadaşlarıma sıkamazsınız.
Kardeşim sıkıyormuşsunuz.
Oo.
Sıktırtmam.
Şu adam ölecek mi acaba?
Aa öldürdüm ha. Valla. Biz de yapıyoruz. Bir şarjör harcarım. 100 mermiyi harcarım. Aa öldüm. Ama öldürürüm yani. Sefa şovunu yapıyorsun. Sniper 30. Aman aman aman.
Tabii ki.
Helal olsun. Adam şıpıdık şıpıdık avlıyor yahu. Boşluk tamam. Biraz biraz vurdum. 12, 15'te yaparım. Anam.
6 ben. 16 tane asist. Bak sniper ya, 16 asistim var.
Evet. Abi bir şey değil mi?
Yani.
Kullanma bak. Sniper yani bizlik değil. Sen beni dinle. Geç normal silahını, silahını geliştir.
Benim silahım full.
Bizlik değil. Bu BF1 gibi değil buradaki sniper. Gel tara hayatını yaşa ya. Bas tetiğe, asıl tetiğe, sal gitsin.
Ya.
Sniper'ı sniper'lar oynasın.
16 asist sniper ya. İnanılmaz. Ölmüyor.
Ah gitmiyor mermi.
Ne oluyor lan? Roketler moketler geliyor.
Kaç?
Üf.
31.
Rivia koydu bana. İskender koydu. İskender of Rivia.
Aa.
Kasma, kasma oyun, kasma. Çok güzel gidiyorsun. Sakın, sakın.
Mobilde bu oyun olmaz. Normalde tutmuyor ki mobilde şey yapsın. Şimdi bizim serverlarımız doluyor da yani.
Niye oyuncu? Ha. Ben de onu diyecektim abi, bu serverda doldurmak da her baba yiğidin harcı değil yani.
True story. Doğru.
Yani. Ve neyle yapıyoruz biz bu? Enerjiyle. Ne içiyoruz?
Hop. Atlı.
Monster. Aha yandık.
İyi şunu da çok şükür yaptık yani. Çok şükür bunu da yaptık.
Ama artık gitmen lazım o mermi.
Bitti mi lan oyun? Az kaldı.
Bitiyor.
Anam. Aa gördüm seni, vurma. Gördüm seni, vurma. Ulan asiste kaldı. Niye kill gelmedi ki? Hayır, çöp bir oyun değil. Bu harita çöp bir harita bu arada. Bu harita çok kötü bir harita o yüzden. Bilmiyorum, buranın seveni de vardır da bence bok gibi bir harita. Belki çamurundan, ortamından, metalinden bilmiyorum ama bok gibi bir harita yani burası.
Ya.
Yoksa güzel haritalarımız var. Nereye gidiyorum lan ben?
Da.
Merhaba.
İnanılmaz ya. Yine yerdeyiz. Aa, sessiz panda eyvallah.
Kardeşim kazandığımız savaşımız yok. Evet, zevksiz bir harita. Oynamıyoruz normalde. Bunu da deneyelim diye koyduk. Hani belki rework falan yediyse şey olsun diye, hala boktan yani. Kötü. Herkes bir yerde sıkıp durup sıkıyor
Bosluk.
Adam yanında desene.
birbirine yani. Çünkü harita öyle.
Ben de uzaktan vurdum seni zannettim. Görmedim çünkü adam. Seni kaldırmaya çalışıyorum.
Ben uzakla kapışıyordum.
Termal dürbün lezzetli.
Niye bir...
Rework'ü az yemiş. Evet, bunun çok adam edilmesi lazım ya. Yani. Ne? Bir de yarım saatimizi yedi şu harita lan.
He, yer vallahi.
Oha sessiz panda. Çüş maşallah kardeşim.
<chuckles>